Konsolosluk binasının etrafındalar. Sarmaya başladılar. Sayıları gittikçe artıyor.
Irak Şam İslam Devleti militanlarının Irak'ın kuzeyindeki Musul'a ilerleyişi sürüyor.
Bütün başkonsolosluk çalışanlarının hepsini canlı olarak ele geçirdik.
Mükemmel. Selamun aleyküm.
Rehinelerin tutulduğu yeri tespit ettik. Ben sağ ajanımızı bölgeye yolladım bile.
Kimi yolladın?
En iyi adamım.
Gece yarısı tam on ikide başlıyoruz. Kapıda nöbetçiler var. Ağır silahlı. İçerisi kalabalık belli ki. Sağlam girmek lazım.
Tekrar ediyorum, operasyon iptal. Çıkın oradan hadi.
Hani bu kırk dokuz kişi sizin için çok değerliydi.
Yalnız kötü bir haberim var. İfşa aldım. Buradan acil çıkış yapmam lazım.
Oğuz hemen kasabanın kuzey tarafına hareket et, hemen.
Operasyon olacak iş değil başkanım. Onların arasına girebilirsek şansımız yüksek.
Bütün giriş çıkışları tutun. Herkesi seferber edin. O haini bana canlı getirin.
Türkiye Cumhuriyeti devletimizi resmen bağımsız bir ülke olarak tanıdığını bütün dünyaya duyuracak.
Hepsini öldürün.
Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz sevgili seyircilerimiz. Sinemanın gündeminde bir yeni yerli yapımı konuşuyoruz. kırk dokuz filmi Cuma günü vizyona giriyor ve iki bin on dört yılında DAEŞ'in Musul'u işgalinin ardından Türkiye Başkonsolosluğu'nda esir alınan kırk dokuz personeli kurtarmak için gerçekleşen zorlu mücadeleyi, operasyonu anlatıyor film. Ve yapımcılığını Mehmet Cem, Can Polat üstlendi, yönetmenliğini Hakan İnan ve filmin senaryosunu Barış Erdoğan ve İlker Aslan kaleme aldı. Filmin bu akşam galası var. Öncesinde de ekibiyle sohbet ediyoruz. Böyle soldan <laughs> sayayım mı bu sefer? Sevgili Kerem Alışık, teşekkür ediyorum. Sinan Tuzcu, teşekkürler. Hande Doğan Demir, mersi. İsmail Hacıoğlu, Doğukan Polat ve Hasan Küçükçetin. Çok sağ olun katıldığınız için. Gala heyecanı da var ama ona rağmen burada bu saatte buluştuk. Hande koşa koşa <laughs> son anda yetişti. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, zor bir meseleyi aslında anlatıyoruz ve e, gerçek hayattan gerçek bir e, olayı anlatmak, sinemaya uyarlamak da gerçekten sorumluluktur. Üç gerçek aynı <laughs> cümle içinde oldu ama gerçekten öyle.
Gerçekten öyle.
<laughs> Dolayısıyla e, şimdi e, biz meselenin ne kadar ciddi olduğunu belki bu filmle bir kez daha yaşayacağız. Evet, genel resmi, genel olayı, haberi bildik ama detayında böylesine insani dramı bilemedik. Ki ben böyle büyük olaylarda insan hikayelerini daha çok önemserim. E, dolayısıyla nasıl bu projeyle buluştunuz ve böyle bir proje için e, yönetmeniniz Hakan İnan çok uzun ve zorlu bir hazırlık süreci oldu dedi. O yüzden hani hangi aşamada dahil oldunuz? İlk projeyi gördüğünüzde ne hissettiniz? İsmail'le başlayacağım. Ee, önemli bir rol üstleniyor filmde de.
Estağfurullah, yani herkes kadar. Yani şimdi zor bir iş. Evet, hani ben senaryoyu okuduğumda aksiyonu çok cezbetti beni. Altından kalkabilir miyiz düşündüm ve hani işin gerçekten e, ne kadarını e, realize edebileceğiz, yani ne kadarını e, dramatik hale getirebileceğiz gibi hani sorular geldi gündeme.
Evet, evet.
Oturduk konuştuk ve hani koşulacak yolu gördükten sonra olur dedim yani, hani ben hele ki arkadaşlarımın ismini duyduktan sonra.
Hmm. Şimdi Milli İstihbarat Teşkilatı'nın operasyonunu konuşuyoruz. Yani onu da altını çizelim.
Evet, yani
Öyle değil mi? Bu çok...
kırk dokuz kişinin burnunun bile kanamadan aslında e, bir rehine operasyonuyla kurtarılma hikayesi.
Evet. Hmm.
Film kendini anlatıyor, hikaye de kendini anlatıyor. Ve bunu gerçekten yaşayan insanlarla oturup konuştuğumuzda, biz tanıştığımızda eyvallah.
Hani onu da biraz anlatalım. Yani siz e, projeye dahil olduğunuzda elinizdeki veri seti neydi? Nasıl bir hazırlık kendi adınıza yaşadınız?
O insanlarla bir araya gelindi diye hatırlıyorum.
Hı.
Ee, sonrasında zaten bizim e, hani askeri operasyonlara katılmış e, bir takım insanlardan e, dersler diyeyim. Hani derslerimiz başladı, o sürecimiz başladı.
Hı.
Çünkü çok ağır bir aksiyon. E, izleyen de görecek ve hak verecektir.
Evet, evet.
Biz de hakkını vermeye çalıştık aslında.
Yani bir dakika bile gözünü alamayacağın, nefes nefese izleyeceğin bir filmden söz ediyoruz. İşin prodüksiyon bölümü, görsel e, yanı, çünkü zannediyorum müthiş bir plato kurulmuş olmalı. Ee, biz Gaziantep'te falan çekimleri yaptınız.
Güzel.
Onları da konuşacağız ama yine buradan devamla sorayım. Ee, Ekrem Başkan. Başkan olmak yakışıyor Kerem'e. Onu yaşımızdan ötürü söylemiyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Dolayısıyla e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nda başkan dediğimizde aslında hani gerçeklikten yola çıkıyoruz ama yine de bir kurmaca karakter bu.
Teşekkür ederim.
Öyle değil mi?
Evet ama e, yani bir kere herkes kendi hayat hikayesinin başkanı. Ben de başkanım o arada.
Doğru başkanım.
E, şimdi gerçek hikaye oluşu, demin İsmail'e sordun ya, hani etkileyen bir kısmı baktığımızda senaryoya hakikaten bir gerçek, yaşanmış bir olay.
Hmm. Hmm.
Ve o olayı biz tekrar canlandırıyoruz. Bir kere daha hatırlatıyoruz.
Evet.
Bizdeki o oradaki duygular, o empati kurma bilinci, insanların ne yaşadığı, ne hissettiği çok ağır, zor süreçler.
Hmm.
Hani birileri uyurken birileri bambaşka şeylerle bu vatan için büyük fedakarlık ve özveriyle bir şeyler yapıyor.
Hı.
Bir ölçüde bunun hatırlatılması, anlatılması
Neydi cümlen? O repliği de söyleyelim. İnsanı
insanı yaşat ki devlet yaşasın.
devlet yaşasın.
Evet, yani Edebali'nin, Şeyh Edebali'nin bir sözü o.
Hı, hı.
Hani bu mantıktan çıkarak zaten başkan da işte e, yolun önünde yürüyen değil de yolun arkasında yöneten kimse. Hani liderlik böyle bir vasıf.
Hı, hı. Evet, evet.
E, filmde de benim karakterim biraz ona hizmet ediyor. Hani derler ya, çok gülen insana iyi davranın çünkü o bir yerlerde tek başına ağlıyordur. E, başkan da aslında bütün en...
Hmm. Kerem'le konuşmak da böyle Hande'ciğim. Her birini not alalım.
Eyvah eyvah.
Güzel.
Başkan bütün o endişe ve korku ve heyecanının arasında soğukkanlı kalmayı, dik durmayı ve bu işi halledeceğiz inancını taşımayı da bilen biri.
Hmm. Evet, evet. Hı hı. Evet.
İşte baba şefkatiyle yanaşıyor iki tane önemli ajanına.
Ajanına, evet.
Böyle bir senaryo, böyle bir hikaye çok içselleştirdiğimiz, hoşumuza giden, büyük bir çaba ve emek bilinciyle, sorumluluk bilinciyle yaptığımız, İnşallah izleyiciler de beğenir, biz de mutlu oluruz.
Hı. Evet. Evet, yani böyle hikayelerin e, sinemaya uyarlanması biraz da misyon gibi galiba. Yani orada ne yaşanmıştı biraz da öyle bir not düşmek. E, şimdi e, ajan, MİT ajanlarını oynuyorlar. E, Doğukan Zeki miydi? Ajan Zeki, Oğuz.
Zeki, evet.
E, ki buradan bir süper kahraman çıkar. Yani Oğuz kendi başına <laughs> devam edebilir.
Var mı sen?
E, ve Hande Sahra, Türkmen kızı Sahra. E, size geleceğim ama biraz öyle e, bir kadın ajan oynamak, öyle zorlu bir coğrafyada ve ben şuna da memnun oldum. Bilmiyorum gerçek hayatta böylesi var mı? Çünkü yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nın sahada bu şekilde mücadele eden kadın ajanı var mı bilmiyorum.
Evet.
Ama çok iyi bir sembol.
Bu operasyonda varmış.
Varmış. Harika. O zaman öyle sorayım.
Evet, aynen.
Nasıl e, geçti hikaye sana?
Ee, yani Sahra tabii ki daha önce hiç canlandırmadığım e, türden bir karakter oldu.
Hı.
Çünkü aynı zamanda da evet e, gerçekten var olmuş ve bu operasyonda yer almış biri.
Yabancının challenge dediği. Hı.
E, dolayısıyla zaten hani gerçek bir hikayenin içinde yaşamış bir e, kadın kahraman canlandıracak olmak yeterince heyecan vericiydi.
Evet.
E, böyle bir aksiyon filminin içinde olmak, e, böyle bir ekiple böyle bir karakteri canlandırıyor olmak da her zaman tabii ki insanın başına gelen e, bir durum değil.
Tabii.
O yüzden de çok heyecanla dahil oldum projenin içine.
Aksiyon sahnelerine hazırlık nasıl oldu?
<laughs> Biz e, bir süre gerçekten çok çalıştık.
Değil mi? <laughs>
Yani şimdi tabii ki buradaki herkes silah tutmaya veya dövüşmeye daha aşinadır.
Yani biz askere gitmedik, kabul edelim.
E, ama ben de askerliğimi yaptım <laughs> filme hazırlanırken.
Evet, evet, evet. Doğru.
Yani evet çok çalıştık ama tabii ki çok sıcakta ve fiziki olarak çok zor şartlarda çalıştık.
Hmm.
Kendi adıma en zorlandığım Fiziki olarak en zorlandığım proje diyebilirim ama değdiğini düşünüyorum. Ee, umarım izleyenler de öyle düşünür.
Hı hı. Oyunculuk adına gerçekten değil mi kendi hanene özel bir deneyim.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Yani e, çok e, benim için de farklı ve güzel bir deneyim oldu.
Evet, ya izleyici onu görüyor, öyle söyleyeyim.
Öyle mi?
<laughs> İzleyici onu görüyor.
Yaşasın. <laughs> Harika.
Şimdi e, siz karşı tarafsınız. Maalesef size biraz düşman muamelesi yapacağım, öyle bir durumum var. E, biraz Oğuz'u ve Zeki'yi anlatalım. Çünkü e, sahadaki bu cevval ajanlarımız e, aslında gerçekten böyle bir operasyonun olmazsa olmazları. Belli ki çok büyük bir risk almışlar, çok ince bir zeka ve bir o kadar da fiziki beceri gereken bir iş. Hepsini de bu <laughs> karakterde toplamak iyi olmuş, öyle mi?
Yani evet, biraz öyle <laughs> denk geldi gibi ama e, yani zaten o kuruluşun bir üyesi olmak e, gerekliliklerinden bir tanesi bu saydığınız şeyler, özellikler.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla biz mesela operasyondaki insanlarla tanıştığımızda hani normal gündelik hayattaki bir şey gibi, bir şey gibi hani bahsettiler bize.
Sayıları gittikçe artıyor.
Değil mi?
Evet evet ama baktığınız zaman kırk dokuz kişiyi bir yerden alıp bir yere götürüyorsunuz ve hani DAEŞ gibi bir terör örgütünün elinden yani hani ve kimsenin burnu kanamıyor.
Evet, evet.
Bu müthiş bir delilik yani hani.
Çalışanlarının hepsini canlı olarak ele geçirdi.
Dolayısıyla çok enteresan bir deneyim oldu benim adıma da. Hani Oğuz'un da enteresan bir karakter olduğunu
Hı.
Tutulduğu yeri tespit ettik.
e, biliyordum ve tanışınca da zaten oradaki abilerle anladım ki Oğuz eksik
Ben sağ ajanımızı bölgeye yolladım. Kimi yolladı? En iyi adam.
Esas o duygu, e, o duygunu gerçekten merak ediyorum.
bile kalmış yani, hani daha neler var yani.
Yani bir, bir oyuncu için her zaman öyle bir şans olmayabilir. Ki hani sen gerçek hayattan hikayelerde oldun daha önce. Ama
Ben seyirci olarak tercih ettiğim filmlerin içinde olmayı seviyorum. Yani gerçek hayattan esinlenilmiştir, beni çok etkiliyor yani.
evet ama e, yani evet ve o, o insanı tanımak nasıl etkiliyor?
Sonrasında e, tanışıyor olmak evet başka bir tecrübe e, ama evvelinde tanışmak daha da enteresan oldu.
Hı.
Süleyman Dilbirliği ile Allah rahmet eylesin.
Ya evet, Ayla filmi, evet, evet.
Süleyman amcayla çok başıma gelen hani ilk deneyimlediğim bir şey olmuştu. Hayatta olan birinin hani hayatını çekiyor olmak enteresandı gerçekten.
Hmm.
Evet, bu da bir enteresandı yani benim için, ne bileyim, hepsi çocuğum gibi <laughs> bağlasam mı?
Eline sağlık. Evet. <laughs> Artık bu saatten sonra dese yeridir. Peki e, şöyle devam edelim. Yine Zeki'yi de ana. Yani orada çok büyük bir e, işbirliği, güç birliği var ama topu topu üç kişisiniz. Yani o yüzden hani sana düşen rolü ve gerçek hayattaki rolle karşılaştırdığında ne hissettiğini merak ediyorum.
Ee, ya benim için de çok iyi bir süreçti açıkçası. Filme hazırlanış, aynı zamanda sahadaki e, çalışma koşulları.
Hmm.
E, biraz zorluydu ama arkada e, biraz daha film içerisinde organize ediyorum bazı şeyleri.
Hı hı hı.
E, o da tabii görüldükleri kadar görülmedikleri kısmını da ifade eden bir e, durum.
E, aksiyon sahneleri e, benim için çok kıymetliydi. Çünkü filmden iki ay öncesine kadar biz koreografi çalışmaya başladık.
Hı.
Yani bizim e, bu çalışmamız filme de gerçekten yansımış. İzlediğimizde onu gördük. E, çok mutlu olduk. Yani aksiyonu iyi bilen bir ekiple bu işi yapmak gerçekten çok keyif verici ve bir gurur meselesi.
Evet. Çok.
Yani filmi izlediğinizde de bunu anlıyorsunuz zaten.
Bu ortaya çıkıyor.
Evet.
Evet, e, zorlu yanları muhakkak ama işte bir oyuncu için gerçekten geri dönüşüm, geri dönüşü olumlu olacak.
Evet.
E, bence geri dönüşleri de siz seveceksiniz. Ve geliyoruz geri dönüşleri sevmeyecek olanlara. <laughs> Efendim, DAEŞ komutanını oynuyorsunuz.
Evet.
E, Fecet miydi?
Fereç, evet.
Fereç, bak uydurdum. E, ve kasap, DAEŞ tarafı.
Evet.
Şimdi tabii ki oyuncu her rolü oynar. Ki bunu Sinan Tuzcu'ya söylemem, sormam dahi abestir ama yani içselleştirmesi de zor değil mi Sinan?
Estağfurullah. Zor çünkü e, sapkın bir adam yani.
Ve senin de canını yakan bir hikayenin gerçek karakteri.
Radikal dinci. Tabii kesinlikle. Bir kere böyle bir gerçek hikayenin içerisinde hele bir de böyle bir açıyla, yani operasyonel bir açıyla hikayeyi anlatıyor olmak, bunun da bir de e, sapkın tarafında yer almak gerçekten çok kolay değil.
Evet. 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 Hı hı.
Ama tabii senaryo bu anlamda çok yardımcı oldu bana. Hakan çok yardımcı oldu.
Hı hı.
Yine keza beraber çalıştığım oyuncu arkadaşlarımla setteki hani o hani şunu şöyle yaparız, bunu böyle yaparızdaki o yukarı doğru çekiş hepimizi etkiledi.
Hı.
Zor da bir süreçti. Ee, Antep'te sıcağın altında.
Değil mi?
Siyah kostümleri çok zordu.
Antep'te şey çok
Siyah
Evet, ben, ben
zordu.
kostümleri.
siyah, evet.
Evet, çok zordu.
Simsiyah kostümlerin içerisindeydim. Biraz zordu yani o sakalla falan.
Sakal başınızda ne bileyim.
Ama evet, sarı kıla.
Evet.
Elimizden geleni yaptık.
Hmm.
Ee, keyifli de bir şey olduğuna inanıyorum. Ee, gerçek bir hikayeyi, önemli bir kahramanlığı anlattığımız için e, biz hep bu, bu tip filmlerde kötü ne kadar iyi kötü olursa o kadar kahramanlığa sebep olur.
Evet. Tabii, tabii, tabii,
Ee,
Düşman güçlü olursa
tabii, tabii.
ben de elimden geldiğince iyi bir kötü olmaya çalıştım <laughs> Hasan'la beraber ki kahramanlık yapabilsinler diye.
Evet, evet. Evet. E, yönetmeniniz şöyle söylemiş yanlış hatırlamıyorsam, e, Sinan'la Hasan bizi o kadar gerdi ki e, büyük kahramanlar çıktı karşılarında diye.
Evet.
Bilmiyorum, böyle bir katkınız olmuş anladığım kadarıyla.
Germeye çalıştık.
Germeye çalıştık.
Evet.
E, öyle vereyim sözü. Yani nasıl bir deneyimdi?
Yani e, herkesin bahsettiği gibi
Şimdi böyle bakınca inanamıyorum biliyor musun?
Beni Hasan çok gerdi.
Filmde gördüğüm o kötü adamla şu an gördüğüm bu <laughs>
Evet.
Evet, evet, temiz yüzlü, evet.
dünyalar güzeli bir adamı.
pamuk gibi bir adam değil mi?
Evet. Buyurun, böldüm.
Yani bir iki ay, bir buçuk iki ay öncesinden başladık biz çalışmaya.
Hmm.
Benim ekstra şöyle bir şeyim oldu. Ee, Hakan bana bazı videolar gönderdi, linkler attı. Yani benim sürekli bir belirli dönemim şeyle geçti. İnternetten videoları izlemek, izlemek, izlemek.
Hmm.
Bu adamlar ne yapıyor, nasıl yürüyor, ne ediyor yani. Çünkü herkesin tipolojik olarak bildiği ama sadece o kadar bildiği bir şeydi, ee, insanlardı.
Hmm. Gerçek değilmiş gibi geliyor değil mi?
Evet yani, evet, evet.
Sadece sözde kalınca, evet.
Ve şey zor oldu yani hani bir Neresinden tutmak zorundasın bu adamın? Yani bir şekilde canlandıracaksın ama bir yerden tutmak zorundasın. Onunla ilgili biraz mücadele ettim. Hani nasıl ben bu adamı canlandırabilirim, nasıl ete kemiğe büründürebilirim? O kısım biraz sıkıntılı oldu benim için. Sonra zaten bütün ekip arkadaşlarım sağ olsunlar. Herkes çok güzel bir ekip olduk. Zordu yani hani coğrafi olarak çok zordu, derece olarak çok zordu.
Evet, evet. Evet, Antep ve Kilis'te çekmişsiniz ve herhalde yine çok sıcak havaya denk geldi.
Evet. Evet, işte botlar,
elli
elli derece falan
Temmuz, Temmuz sıcağı.
Tabii.
gerçekten.
Temmuz sıcağı.
botlar, hücum yelekleri.
Ki biz hani Adana'da bile Ekim'de yirmi sekiz derece, otuz derecede doğru, oraları düşünmek zor.
Tabii tabii.
Ama e, şimdi artık e, söz seyircinin diyeceğiz. Çok emek e,
Evet.
Evet.
ve emeği geçen herkesin de eline sağlık. Çünkü e, bizim sinemamız açısından da umarım e, canlandırıcı bir etkisi olur. Çünkü sine, hep söylüyorum, sinema salonlarında şimdi iyi işe ihtiyaç var.
Evet.
Çünkü seyirci ancak e, geliyor öyle bir durumda. E, biz de iyi filmler olsun ki seyirci de tekrar sinema salonlarına gelsin istiyoruz.
Gelsin. Evet.
Umarım böyle bir etkisi de olur. Ve ben çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Sağ olun.
Filminizin yolu açık olsun.
Biz teşekkür ederiz.
kırk dokuz filmi Cuma günü vizyona giriyor efendim ve tamamlarken bir de özel sergiden söz edelim.
Çok sağ olun.
Ee, Antik Mısır'ın en ünlü hükümdarı Tutankamun bugünlerde Maslak Unique'de açılan serginin konuğu oldu. İzleyenleri sıra dışı bir tarih yolculuğuna davet eden Çocuk Kral e, Tutankamun ve Hazineleri sergisi Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın özel anlatımıyla ilk ziyaretine açıldı. Biz de bu son e, gelişmeyle size veda edelim ve İlber Ortaylı'nın anlattıklarıyla baş başa bırakalım. İyi akşamlar.
Altından maskeler, heykeller, mücevherler. İstanbul bugünlerde binlerce yıl önce yaşamış bir hükümdarı ağırlıyor. Antik Mısır'ın hakkında en çok hikaye üretilen hükümdarı Kral Tutankamon'un öyküsü özel bir sergiyle anlatılıyor. Ziyaretçileri Antik Mısır tarihi hakkında kapsamlı bir zaman yolculuğuna davet eden serginin başlığı Çocuk Kral Tutankamun ve Hazineleri. Maslak Unique Expo'da gerçekleşen serginin basın toplantısı Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın özel anlatımıyla gerçekleşti.
Mısır eski dünyanın en kapsayıcı, en köklü, en zengin, çok uzun zaman devam eden orijinal bir kültürü. E, etraftan almıştır şüphesiz ama Akdeniz kültürüdür. Büyük piramitlerden hemen hemen hiçbir şey bulunmamış, hırsızlardan kalmamış zaten. Krallar Vadisi'nde iyi korunmuş mezarlar ve çok ve çok daha karmaşık bir planla yapılıyor. Son derece zengin malzeme, tabii eskiyi devam ettiren bir kültür. Bizim ufkumuzu çok açmış eski dünya için.
Kral Tutankamon'un mezarı bin dokuz yüz yirmi iki yılında Mısır'ın Krallar Vadisi'nde çalışmalar yürüten İngiliz arkeolog Howard Carter tarafından keşfedilmişti. yirminci yüzyılın en önemli arkeoloji olayı kabul edilen buluş sonrası kazı ekibinin başına bazı felaketlerin gelmesi nedeniyle Tutankamon'un lanetli olduğu ileri sürülmüştü.
Muhtemelen orada var olan bazı bakteri türleri, mezarın içinde uçuşan bazı böcekler, bulaşıcı epidemik şeylerle insanların başına felaket getirmiş olabilirler. Tutankamon'un laneti. Böyle lanet hikayelerinin çok faydalı olduğuna inanıyorum. Olur olmaz insanlar her yere girmezler.
Kral Tutankamon sergisinde yer alan eserlerin orijinalleri Mısır Ulusal Medeniyet Müzesi'nde sergileniyor. Özel yapım replikalardan oluşan ve ilk kez İstanbul'a uğrayan sergi ise altmış altı yıldır dünyayı geziyor.
You will find the real story of the, the tomb of King Tut, the four rooms like Howard Carter found them in nineteen twenty-two, as if you are discovering with us like Howard Carter discovered in nineteen twenty-two, but in two thousand twenty-three.
Burada Kral Tutankamon'un mezarının keşfedilmesinin yüzüncü yılını kutluyoruz. İstanbul'da ziyaretçileri bizimle birlikte Antik Mısır medeniyetine doğru bir yolculuğa davet ediyoruz. Burada Kral Tutankamon'un gerçek öyküsünü bulacaksınız. Sergiyi gezenler Tutankamon'un mezarını hazırladığımız dört odayla tıpkı bin dokuz yüz yirmi ikide Howard Carter'ın bulduğu yöntemle ama iki bin yirmi üç yılında keşfedecekler.
The King Tut is, uh, we say in Egypt that he is the boy king because he died in seventeen years old. But we found more than five thousand.
Çocuk Kral Tutankamon ve Hazineleri sergisi İstanbul Maslak'taki Unique Expo'da Mart sonuna dek görülebilir.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.